Batman Çevre Gönüllüleri Derneği iki dönem başkanlığını yapmışım. Aynı anda gazeteciyim ben, Recep Kavuş adım. 35 yıldır hem çevreci hem gazeteci olarak Batman'ın doğasını, çevresini korumaya çalışıyoruz. Temiz hava, temiz su şiarıyla. Eğer gerçekten doğa temiz değilse, çevre temiz değilse bizim yaşamımız da tehdit altında olur. 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla buradayız. 5 Haziran Dünya Çevre Günü bayram tatiline denk geldiği için biraz erkene aldık ve bu etkinliği sizinle burada düzenlemeye karar verdik. Şimdi aslında çevre gününün senede bir gün olarak kutlanması doğru bir şey değil. Her gün aslında çevre günüdür. Her gün çevreye sahip çıkmak lazım. Her gün doğayı korumak lazım. Her gün canlıları korumamız lazım. Bu hepimizin görevidir. Eğer temiz bir çevre yoksa, temiz su yoksa, temiz toprak yoksa yaşam da biter. Yani kıyametin sonudur. Biz Batman'da gönüllüler olarak çevre mücadelesi veriyoruz. Yaşanabilir bir Batman için mücadele ediyoruz. Kirletmeyin diyoruz. Kirlilikle mücadele ediyoruz. Doğamıza daki ormanları yok edenlerle mücadele ediyoruz. Canlıları öldürenlerle mücadele ediyoruz. Ağaç ve fidan dikerek doğamızı yeşillendirmeye çalışıyoruz. İşte petrolden kaynaklı biliyorsunuz şehrimiz biraz havası, suyu ve toprağı kirlidir. Petrol kirliliğiyle mücadele ediyoruz. Köylerimizdeki doğal yaşamı korumaya çalışıyoruz. Tüketim çılgınlığını önlemeye çalışıyoruz. Çünkü ne kadar tüketim olursa o kadar kirlilik olur. O anlamda da bir bilinçlenme yaratmaya çalışıyoruz. Herkesin çevre konusunda bilinçli olması lazım. Çevre konusunda üzerine düşeni yapması lazım. Duyarlı olması lazım. Bir çevre gönüllüsü gibi çalışması lazım.
Çevre sadece yaşadığımız doğa parçaları değil. Bir ağacın yeşerdiğini düşünün. Bir kuşun gökyüzünde kanat çırptığını düşünün. Bir yağmur damlasının toprağa düştüğünü düşünün. Değil mi? Bir kelebeğin uçuştuğunu düşünün. Bunlar çevredir. Çevre yaşamın kendisidir arkadaşlar. Tamam mı? Çevre yaşamın ta kendisidir. Ve şunu kabul etmemiz gerekiyor. Çevre varsa biz varız. Çevre yoksa bir gelecekten bahsedemeyiz.
Bir umuttan bahsedemeyiz. Yani bir geleceğin olduğundan bahsedemeyiz eğer çevremiz hızla yok oluyorsa. Şu anda ne diyoruz? Küresel ısınma diyoruz, mevsimler bozuldu, mevsimler şaştı diyoruz, mevsimler değişti diyoruz. Yaz yaza benzemiyor, kış kışa benzemiyor diyoruz. Toprağımız yok olmaya başlıyor diyoruz. Sürekli artık kanserden bahsediyoruz, hastalıklardan bahsediyoruz. Genç yaşta ölümlerden bahsediyoruz ve hastalıklara bağlı ölümler artıyor diyoruz. Çevre mücadelesi fazla yanan bir ışığı kapattığımızda başlıyor. Çevre mücadelesi bir tane yeşil fidanı toprakla buluşturduğumuzda başlıyor arkadaşlar. Çevre mücadelesi fazla akan suyu israf olmasın diye kapatmakla başlıyor. Yani aslında böyle çok büyük felsefik sözler, çok ütopik projeler, çok büyük kampanyalar yürütmeye gerek yok. Çevre mücadelesi sadece senin, benim, bizim, sadece yerdeki bir çöpü alıp çöp kutusuna atmamızla başlıyor. Yani bir atık bile toprağa atmamakla başlıyor çevre mücadelesi.
Masum Padir ben, 6 dönem Ziya Gökalp Mahalle Muhtarlığı, 15 yılda Muhtarlar Derneği Başkanlığı yaptım. Şu anda da Çevre Gönüllüleri Derneği yönetiminde aktif olarak çalışıyoruz. Sevgili gençler, Recep Bey, bir de Hatice Hanım söylemiş olduğu her şeye %100 katılmakla beraber ben de olaya farklı bir açıdan yaklaşmak istiyorum. O da şu: sevgili gençler, dünya 500 milyon kilometre kareden oluşmakta olup bunun 170 kilometresi karalardan, diğer kilometreleri olduğu gibi deniz ve okyanuslardan oluşuyor. Buna mukabil kutuplarda, şu anda kutuplarımız bizim aslında dünyanın dengesini oluşturan bir gereksinimdir. Yani şu anda teknolojinin gelişmesiyle birlikte aslında biz dünyayı neredeyse yok ediyoruz. Niye? Karbondioksit gazlarının salınımıyla bizler buzullardaki, yani kutuplardaki buzulları eritiyoruz ve giderek her yıl deniz seviyesi en az 1 santim yükseliyor. 1000 milyon kilometre karelik karasal iklimimiz maalesef üçte biri en az gidecektir. Çünkü 1000 yıl sonra denizlerimiz en az 65-70 metre yükselecektir. Dolayısıyla deniz seviyesinin yükselmesi demektir. Bizim şu anda buzulları muhafaza etmemiz bizim asli görevlerimizdendir. Yanı sıra bugün Amazon ormanları Türkiye yüz ölçümünün neredeyse 12-13 katı kadardır. Amazon ormanları bizim de aynı zamanda dünyanın nefesi diyebileceğimiz bir noktadadır. Çok önemli bir şeydir. Dediğim gibi buzulların yüksekliği şu anda 4 kilometreyi bulan bir buzul yüksekliği söz konusudur. Bunların eridiğini düşünün, ne hale gelebileceğimizi siz tahmin edebilirsiniz. Bizi misafir ettiniz, bizi dinlediniz. Sizin her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, sevgilerimi sunuyorum. Kolay gelsin.